Antalya deniz sezonu kapattı. Boşalan plajlarda define avcıları mesaiye başladı. Turistlerin düşürdüğü kolye, yüzük, para ne varsa bulmak için aramaya koyuldular.
İki gündür geliyorlar. İşte yüzüktür, küpedir, bozuk paradır bir şeyler buluyorlar.
Turistler gitti, plaj onlara kaldı. Defineciler sahilde kayıp eşya aramaya çıktı.
Sağdan soldan, Türkiye'den, yurt dışından, yurt içinden geliyorlar. Burada bozuk para, şudur budur ufak tefek bir şeyler kaybettilerse bizim de onlar tatil bittikten sonra bizim Türkiye'den gelen vatandaşlarımız var. Çeşitli illerden gelip onların döküntülerini topluyorlar.
Antalya'da turizm sezonu kapandı. El ayak çekilince define avcıları sezonu açtı.
Bunlar burada görünüyor, görüyorsunuz orada arıyorlar zaten.
Kimi zaman su altında, kimi zaman da dedektörle kumsaldalar. Turistlerin düşürdüğü para ya da mücevherleri bulma hayalindeler.
Devamlı sezon sezon bittikten sonra sürekli geliyorlar.